Merhaba arkadaşlar. Bugün 10. sınıf tarih dersi Osmanlı Devleti konusundan Orhan Bey dönemini işleyeceğiz. Kısa ve genel özeti şeklinde işleyeceğiz. Dikkat edelim. Şimdi Orhan Bey dönemiyle başlayalım. 1324-1362 yılları arasında Osmanlı Beyliği'nin başında bulunacak. Osman Bey'in ölümü üzerine yerine oğlu Orhan Bey geçecek. Ve bu dönemde Bursa'nın fethi tamamlanacak ve 1326 yılında Osmanlı'nın başkenti olacak. Daha sonra Karasoğulları Beyliği üzerine gidilecek ve beylik alınacak, toprakları Osmanlı'ya katılmış olacak. Karasoğulları Beyliği Osmanlı'ya katılan ilk beylik olacak. Buraya dikkat edelim. Karasoğulları aynı zamanda donanmaya sahip, donanması da Osmanlı Devleti'ne geçmiş olacak. Bu dönemde Maltepe diğer bir ismiyle Palekanon Savaşı yapılacak. Kimle kimin arasında yapılacak? Osmanlı Devleti ile Bizans arasında yapılacak. Savaşın nedeni de Osmanlıların Kocaeli Yarımadası'ndaki fetihleri ve İznik'i kuşatmış olmaları. Orhan Bey ve Bizans İmparatoru 3. Andronikos arasında yapılacak savaşı Osmanlılar kazanacak, Bizans kaybedecek. Ve böylelikle İznik alınmış olacak ve Kocaeli Yarımadası'nın fethi büyük ölçüde tamamlanmış olacak. Diğer bir önemli konumuz burada Çimpe Kalesi. Şimdi Çimpe Kalesi, Bizans İmparatoru Kantakuzen var. Bunlar, yani Kantakuzen Edirne'yi kuşatan Sırp ve Bulgarlara karşı Orhan Bey'den yardım isteyecek ve bu yardımların karşılığında da ona Çimpe Kalesi'ni verecek. Çimpe Kalesi'nin önemi ise Osmanlıların Balkanlardaki fetihleri için önemli bir askeri üs elde etmiş olacak. Bu dönemde ilk Osmanlı Medresesi İznik'te açılacak. İlk düzenli ordu bu dönemde oluşturulacak, yaya ve müsellem olarak divan teşkilatı oluşturulacak ve ilk gümüş Osmanlı parası basılmış olacak.